Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hakk. Ve kâlu elhamdülillahillezî ezhebe ennel hazen. İnne rabbena legafurun şekur. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilme ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahu azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu muhterem kardeşlerimiz. Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi aleyhin Günyetu-Talibin İlim ve Esrar Hazinesi isimli eserinden kaldığımız yerden tevekkül bahsinden devam edelim inşallah. Tevekkülle esas Allah-u Teala'nın Talak suresi üçüncü ayetinde Allah-u Teala'ya tevekkül edene Allah-u Teala yetişir. Maide suresi yirmi üçüncü ayetinde ise eğer Allah-u Teala'nın vaadine iman ederseniz tevekkül ediniz ayeti kerimeleridir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah-u Teala bana bütün ümmetimi gösterdi. Dağları, sahraları doldurmuş olduklarını gördüm. Bu kadar çok olduklarına şaşırdım. Ümmetimin bu kadar çokluğuna razı oldu mu dediler. Evet, razı oldum dedim. Bunlardan hesapsız yetmiş bin kişi cennete girer. Onlar işlerinde acele etmezler. İşlerine fal, büyü dağlamak, karıştırmayıp Allah'tan başkasına tevekkül ve itimat etmeyenlerdir buyurdu. Tabi bu, bu yetmiş bin kişi yani şeyin dışındakiler, peygamberlerin dışında yetmiş bin kişi, elhamdülillah bizler de onlardan oluruz. İnşallahurrahman. Dinleyenler arasında Ukka, Ukaşe radıyallahu anh ayağa kalkıp ya Resulallah dua buyur da onlardan olayım deyince Ya Rabbi bunu onlardan eyle buyurdu. Biri daha kalkıp aynı duayı isteyince Ukaşe senden çabuk davrandı buyurdu. Tabi ona şaka var öyle söylemiş, İnşallah o kişi de onlardan olur. Tevekkülün hakikat işleri Tevekkülün hakikati, işleri Allah-u Teala'ya ısmarlayıp istek ve tedbirden kurtulup ahkam ve takdiri müşahede makamına çıkmaktır. Bu halde kul taksim için değişme olmadığını, kendisi ayrılan şeyin elinden alınmayacağını, kendisi ayrılmayan şeye kavuş, kavuşamayacağını kesin olarak bilip sahibinin vaadine inanır. Kendisine ayrılan şeyi sahibinden alır. Tevekkül üç derecededir. Tevekkül teslim, tefvizdir. Tevekkül, teslim, tefviz. Yani tevekkül üç derecedir. Bir tevekkül, iki teslim olmak, üç tefviz. Yani İbrahim Hakkı Erzurum'un tefviznamesi var. İşleri Allah'a havale etmek. Yani işleri Allah'a havale etmek tevekkülün bir makamıdır. Rabbimiz nasip etsin inşallah, çok zor bir makamdır. Yani her şeyi Allah'a bırakmak. Mütevekkil yani tevekkül sahibi Rabbinin vaadini gözetir. Teslim sahibi Rabbinin kendisi bilmesiyle yetinir. Tefviz sahibi Rabbinin hükmüne razı olur. Bazıları da tevekkül başlangıçta, teslim ortada, tefviz de sondadır dediler. Bazıları da tevekkül müminin sıfatı, teslim evliyanın sıfatı, tefviz de muvahhidenin sıfatıdır dediler. Bazıları da tevekkül avamın sıfatı, teslim havasın sıfatı, tefviz havası havasın sıfatıdır. Bazıları da tevekkül avamın sıfatı, teslim havasın sıfatı, tefviz yani işleri Allah'a havale etmek ise havasul havas yani büyük Allah dostlarının sıfatıdır dediler. Bazıları da tevekkül peygamberlerin sıfatı, teslim İbrahim Aleyhisselam'ın sıfatı, tefviz de Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin sıfatıdır dediler. Gerçek tevekkül İbrahim Aleyhisselam'ınkidir. Nemrud'un ateşine atıldığında Cebrail Aleyhisselam yardım niyetiyle gelip benden bir isteğin var mı dediğinde var ama senden değil buyurdu. Tefviz bu işte. Zira o halde İbrahim Aleyhisselam kendinden fani olmuş, kendinden bir eser kalmadığından ancak Hakk'ı görüp ondan başkasını görmedi. Sehl bin Abdullah Rahimahullah der ki tevekkülde bu derece kulun Allah-u Teala huzurunda ölü yıkayıcının elindeki ölü gibi olmasıdır. Yıkayıcı ölü dilediği gibi çevirir, döndürür de onda asla hareket ve tedbir olmaz.
Bunun için Allah-u Teala'ya tevekkül eden kimse istemez, murat etmez, reddetmez ve eline geçen şeyi saklamaz olmalıdır. Bazıları da tevekkül ancak işlerini Hakk'a ısmarlayıp olduğu gibi bırakmak ve onun için gam ve keder çekmeyip üzüntüsüz olmaktır dediler. Hamdun rahimallah tevekkül Allah-u Teala'ya tutunmaktır buyurdu. İbrahim Havvas rahimallah tevekkülün hakikati Allah-u Teala'dan başkasından korkmamak ve beklememektir dedi. Bazıları da tevekkül bugün ele geçeceği, ele geçeni bugün yemek, yarınki gün için üzülmemektir dediler. Ebu Ali Rudbari rahimallah tevekküle riayet etmek üç derecedir. Tabi şimdi artık günümüz zaman değişti, günümüz değişti. Yani şimdi bugün ele geçeni yemek, yarın için üzülmemek deniliyor ama günümüz öyle değil maalesef. Şimdi günümüzde adam asgari ücret alıyor, ev kirası var, elektrik, suyu, doğalgazı var, var oğlu var. Öyle olunca artık yani mutlaka düşünmesi gerekiyor bugünkü zamanda. Geçmiş zamanda tabii insanlar basit bir hayat yaşıyorlardı. Kendi el emeğiyle buğdayını, ununu eleyip onlarla geçimlerini sürdürüyorlardı. Kerpiçten evler yapıyorlardı. Ağaç toplayıp ateş yakıyor, yemeklerini pişiriyorlardı. Fakat bugün maalesef hayat şartları gerçekten çok zor. Ebu Ali Rudbari Rahimullah tevekküle riayet etmek üç derecedir. Bir, verildiğinde şükretmeli, verilmediğinde sabretmelidir. İki, kulun yanında vermek ve vermemek aynı olmalıdır. Üç, kul Allah-u Teala'nın kendi hakkında ihtiyarını bildiği için şükürle beraber verilmemenin ona daha sevimli görünmesidir dedi. Cafer-i Huldi anlatır. İbrahim Havas'a Rahimallah bildirir. Mekke sahralarında yolcuydum. Tanımadık bir kimse gördüm. Yanına yaklaşıp insan mısın, cin misin dedim. Cin taifesin dedim dedi. Mekke sahralarında. Nereye gidiyorsun dedim. Mekke mükerremeye gidiyorum dedim. Azıksız gidiyorsunuz dedim. Evet öyle gidiyorum. Zira biz de azıksız ve hayvansız yalnız tevekkül ile yolculuğu ihtiyar eden vardır dedim. Tevekkül nasıl şeydir dedim. Tevekkül Allah-u Teala'dan almaktır dedi. Demek ki Müslüman cinlerden ki hac, hac etmeye gidiyor veya umreye gidiyor. Sehl bin Abdullah Rahimallah tevekkül bütün mahlukatın rızkını hakikaten verenin kim olduğunu bilmektir. Gök bakır, yer demir gibi, yani gökten yağmur yağmaz, yerden bitki bitmez de olsa Allah-u Teala'nın kulunu unutmayıp üzerine aldığı rızkını verir, bilmeyince bir kimsenin tevekkülü sahih olmaz dedi. Bazıları da tevekkül rızkı için Allah-u Teala'ya asi olmamaktır dediler. Bazıları da tevekkül kendi için Allah-u Teala'dan başka yardımcı rızkın için Ondan gayri haznedar amelin için ondan başka şahit istememektir dediler. <coughs> Cüneyd-i Bağdadi Kuddise sorup tevekkül bütün varlığından Allah-u Teala'ya dönmek ve ondan başkasından kesilmektir buyurdu. Cüneyd-i Bağdadi. Nevevi Rahimeullah tevekkül tedbirini Allah-u Teala'nın tedbirinde fani etmeden Allah-u Teala'nın vekil, müdür ve nasır olduğuna razı olmandır. Nitekim Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala vekil olarak kafidir buyuruyor dedi. Bazıları da tevekkül İbrahim Aleyhisselam'ın Cebrail Aleyhisselam'ın yardımına bakmayıp Allah-u Teala bana yetişir demesi gibi zayıf kulunun da Allah-u Teala bana yetişir demesidir. Behlül-ü Mecnun'a rahmeullah kul ne zaman mütevekkil olur dendiğinde insanlar arasında nefsiyle, garip kalbiyle Allah-u Teala'ya karip, yakın olduğu zaman kul mütevekkil olur dedi. Hatem-i Aseme rahmeullah tevekkül makamında işinizin esası nedir dendiğinde dört esas üzerinedir. Bir, rızkımı bir başkasının yemeyeceğini bildiğim için elde edilmesiyle uğraşmam. İki, ameli bir başkasının yapmayacağını bildiğim için amel ile uğraşırım. Üç, ölümün aniden geleceğini bildiğimden ona hazırlanırım. Dört, her halde Allah-u Teala'nın beni gördüğünü bildiğimden her an Allah-u Teala'dan utanırım dedi. Ebu Musa Delulü der ki Abdurrahman bin Yahya'ya tevekkülden sordum. Buyurdu ki elini sonuna kadar ejderhanın ağzına soksan Allah, Allah ile bulunduğun yer herhalde bir şeyden korkma. Ebu Musa der ki tevekkülden sormak için Beyazıt Bestami'nin Kuddise evine gidip kapısını çaldığımda ey Musa, sana Abdurrahman bin Yahya'nın verdiği cevap kafi gelmedi mi ki tekrar bana sormak istiyorsun dedi. Efendim kapıyı açınız dedim. Beni ziyarete gelseydin elbette kapıyı sana açardım. Cevabını kapıdan al git ki eğer yataktaki yılan seni ısırmak istese Allah-u Teala ile olduğun halde hiçbir şeyden korkma, korkma dedi. Ebu Musa rahmetullah oradan dönüp Delul'ün yanına geldim. Bir sene orada kaldım. Ziyaret için Beyazıt Bestami'nin Kuddise kapısına gidip kapıyı çaldım. Bana işte şimdi, işte şimdi beni ziyaret için geldin, içeri buyur deyip Beni izzet ve hürmette kabul etti. Orada bir, bir ay zarfında hatırıma gelen her şeyi kendisine sormadan cevaplandırdı. Orada bir ay zarfında hatırıma gelen her şeyi kendisine sormadan cevaplandırdı. Keşfen bilmiş. Ki Beyazıt Bistami ki ariflerin sultanı. Durum böyleyken ben ona ey Ebu Yezid, buradan gitmek isterken sizden bir fayda beklerim dediğimde bana ey Ebu Musa, hakikatin, hakikaten bilmelisin ki insanların faydası asla bir fayda değildir. Dön git buyurdu. Bu hikmetli sözünü kendime büyük bir fayda bilerek dönüp gittim. <clears throat> Zaten onun orada bir ay kalması yani onun için büyük bir şeref, büyük bir fayda. Daha ne fayda istiyorsun ki? İbn-i Tavus Yemani babası Tavus'tan Rahimallah şöyle anlatır. Bir gün bir köylü devesiyle geldi, devesini çöktürüp bağladı. Sonra başını gökyüzüne kaldırıp Ya Rabbi şu devemi üzerindeki yükü ile beraber ben gelinceye kadar sana ısmarladım deyip gitti. Sonra Mescid-i Haram'a girdi. Köylü Mescid-i Haram'dan çıkıp devesinin üzerindeki yükü ile alınmış olduğunu görünce başını yukarı kaldırarak Ya Rabbi benim bir şeyim çalınmadı, senin çalındı diye söylendi. Tavus der ki köylü ile bu halde dururken sol eli ile deveyi güden, sağ eli ile boynuna asılmış olarak Cebeli Kabis Dağı'nın başından aşağı inen bir kimse gördük. O kimse doğru o köylünün yanına gelip işte üzerindeki yüküyle beraber al deveni dedi. O kimseyi halinden sordum. Ebu Kabis Dağı'nın başında boz renkli bir at üzerine bir kimse karşıma çıkıp bana ey hırsız uzat elini demesi üzerine ben de elimi uzattım. Elimi bir taş üzerine koyup yerden bir taş alıp elimi kırıp boynuma astı. Ve bana hemen git hayvanı üstündeki yüküyle beraber o köylüye teslim eyle dedi. Ömer bin Hattab'ın radıyallahu anh bildirdiği hadis-i şerifte Allah-u Teala'ya tam tevekkül etseydiniz kuşların rızkını verdiği gibi size de gönderirdi. Kuşlar sabahları mideleri boş aç gider, akşam mideleri dolmuş doymuş olarak döner buyuruldu. Muhammed bin Ka'b'ın İbni Abbas'tan radıyallahu anh bildirdiği hadis-i şerifte bir kimse insanların kerimi olmak isterse takva sahibi olsun, insanların zengini olmak isterse Allah-u Teala yedi kudretinde olan şey itimadı kendi elinde olan şeye itimadından çok olsun buyuruldu. Tabi her ne kadar yani böyle söylense de hadis-i şerifte biz e, ruhsat yerine azimeti şey yapalım, mutlaka çalışalım. Yani mutlaka çalışıp rızkımızı kazanmaya çalışalım. İşlerimizi garantiye almaya çalışalım. Bazen Rabbimiz imtihan olsun diye vermeyebilir de.
Vermeyebilir de imtihan olsun diye. Hepimizin başına geldi yani. Ömer radıyallahu anh, sen rızkını kendine kolay say. Onun için kendini mihnet ve sıkıntılara sokma. Zira meka, meka, mekadır. Allah-u Teala'nın işidir. Senin için takdir olunmayan şey senin eline geçmez. Sonra takdir olunan şey ise senden kaçar değildir buyurdu. Yahya bin Muaz rahimeullah, insan ne zaman mütevekkil olur diye sor, sor, olan suale Allah-u Teala'nın kendi işlerine vekil ve kefil olduğuna razı olduğu zaman mütevekkil olur cevabını vermiştir. Bişri Hafi rahimeullah, onlardan biri ben Allah-u Teala'ya mütevekkilim der, halbuki yalan söyler. Allah-u Teala'ya yemin ederim ki o kimse Allah-u Teala'ya tevekkül etmiş olsaydı Allah-u Teala'nın onun hakkında işleyeceği şeye razı olurdu dedi. Ebu Turab Naşi rahimeullah, tevekkül kulun bedenini ibadete vermesi, kalbinin rububiyette bağlanması, hakkın yeterlilik ve vekaletiyle itminanıdır ki eğer kendisi verilse şükretmeli, verilmezse sabretmelidir dedi. Zünnûn-ü Mısri rahimeullah, tevekkül kulu kendi tedbirini terki, hareket ve kuvvetten tamamen çıkmasıdır dedi. Yine buyurdu. Tevekkül erbabı izale eshabı katıdır. Yine buyurdu. Tevekkül hırs ve tamadan kesilmektir. Ama hadis-i şeriflerde bildirilen çalışıp kazanma için hareket kulda takdirin Allah-u Teala'dan olduğu iyice bilindikten sonra kalbin tevekkülünü bozmaz. Zira tevekkülün yeri kalptir. Tevekkül ise imanın hakikatının beyanıdır. Bunun için bir kimse çalışıp kazanmayı inkar etse sünneti inkar etmiş olur. Bir kimse tevekkülü inkar eylese imanı inkar eylemiş olur. Sebeplerden birinin zorlaması ancak Allah-u Teala'nın takdiriyledir. Birinin kolaylığı ancak Allah-u Teala'nın kolaylaştırması iledir. Bu halde o kimsenin dışı ve azaları Allah-u Teala'nın emriyle hareket edici kalbi ise Allah-u Teala'nın vaadi için sakin ve mutmaindir dedi. Enes bin Malik radıyallahu anh devesinin sırtında idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına bir kimse gelip ya Resulallah devemi kendi haline bırakıp Allah-u Teala'ya tevekkül ederim deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deveni önce bağla sonra Allah-u Teala'ya ısmarla buyurdu. Tabi önce tedbir sonra tevekkül. Önce deveni bağla sonra Allah-u Teala'ya tevekkül et. Enes bin Malik radıyallahu anh bildiriyor. Bazıları da tevekkül sahibi küçük çocuk gibidir. Çocuğun sığınacağı yer ancak annesinin memesidir. Tevekkül sahibi de ancak Allah-u Teala'ya sığınmalıdır. Çünkü yetiştireni terbiye edeni odur dediler. Güzel ahlak.
Bunun esası Allah-u Teala'nın Kalem Suresi dördüncü ayetine sen en güzel ahlak üzeresin ayet-i kerimesindedir. Bu demektir ki ey Habibim, seni ahlakın o kadar güzeldir ki sendeki güzel hasletler kimsede yoktur. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatır. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Ya Resulallah, iman bakımından insanların üstünü kimdir dediler. Müminin iman bakımından üstünü ahlakı daha güzel olanıdır buyurdu. Güzel ahlak kulun en üstün vasfıdır. İnsanların cevheri ancak güzel ahlakla ortaya çıkar. İnsan yaratılış bakımından gizli olup ahlak bakımından tanınır. Bazıları da Allah-u Teala Peygamberi Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem sayısız mucize ve keramet ve faziletler ile seçip ayırdı. Sonra ahlakıyla övdüğü gibi başka bir şeylerle övmeyip ancak elbette sen en güzel ahlak üzeresin buyurdu dedi. Bazıları da Allah-u Teala Resulullah'ı ancak güzel ahlak ile vasfeyledi. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her iki dünyayı feda edip Allah-u Teala ile iktifa eyledi. Çünkü Allah-u Teala'dan başka hiçbir maksadı yok idi dediler. Ebu Harraz rahimallah güzel ahlak Allah-u Teala'dan başkasını kast etmemektir dedi. Cüneyd-i Bağdadi rahmetullahi aleyh Haris-i Muhasibi'den duydum. Biz üç şeyi üç şeyle, yani güzellik ve cemali korumakla, güzel sözü emanetle, güzel arkadaş ve dostu vefa ile istedik der idi. Bazıları da güzel ahlakın alameti eziyet etmemek ve sıkıntılara katlanmamaktır dediler. Hadis-i şerifte insanlara mallarınız ile gayret yardım etmezseniz onlara güler yüzlülükte yardım ediniz buyuruldu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Sadakallahu lazım. Ali İmran. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalbimizi batıla kaydırma ve katından bize rahmet bağışla. Muhakkak lütfu en bol olan sensin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena efri aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahu lazım. Ey Rabbimiz üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Bakara suresi ayet iki yüz elli. Yine Rabbimizin ikaz mahiyetindeki ayetlerinden insanlar sadece iman ettik diyerek imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı sandılar? Yani im-, dünya, imtihan dünyası. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Kıyamet Suresi ayet otuz altı. Saldım çayıra, Mevlam kayrı değil elbette. Her insan, insan başıboş bırakılmaz elbette. Yine bu felaket anlarındaki ikaz ayetlerinden istiğfar ederlerken de, yani seherlerde vel müstağfirine bil eshar, seherlerde bağışlanma dilerlerken de Allah-u Teala Celle Celaluhu onlara azap edecek değildir. Enfal suresi ayet otuz üç. Yine Musa Aleyhisselam'ın duasıyla sohbetimizi bitirelim inşallah. Ya Rabbi, içimizdeki bazı beyinsizler, yani akılsızlar yüzünden bizi helak eyleme, bize azap ve gazap eyleme. Araf suresi ayet yüz elli beş. Ve sallallahu teala seyyidina Muhammedin nurun nur subhanel melikil kadiril azizil gafur. Esselatu ve selamu aleyke Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahu azim. Ya Rabbi ya Rabbel alemin ve hayran nazirin ve erhamer rahimin. Yapmış olduğumuz bu sohbeti, bu sohbeti okumuş olduğumuz ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri, getirmiş olduğumuz, yapmış olduğumuz dualar ve getirmiş olduğumuz salavat-ı şerifeleri dergâh-ı uluhiyetinde, izzetinde kabul, makbul ve karin öyle hasıl olan ecir ve sevabı evvelâ bizzat Hace Kainat, Hacı Fahri Alem, Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Hazreti Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin pak aziz latif mübarek ruhu şeriflerine. Enbiya yine bilhassa Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi aleyh mübarek ruhlarına. Enbiya Azam aleyhissalatu vesselam, al ve ashab-ı kiram aleyhimur rıdvan ve meşayih-i zevil ikram kaddesallahu esrarahum hazaratın ervah-ı tayyibeleri ile bilhassa Nakşi silsilesinin Hazreti Ebubekir Sıddık Radıyallahu anh Efendimiz'den itibaren Silsiletü Zeheb altın silsiledeki üstazlarımızın mübarek ruhlarıyla hayattaki mürşid-i kamillerin ruhaniyeti aliyelerine Seyyid-i Şühedâlar Hazreti Hamza, Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhum efendilerimizle birlikte bütün İslam şühedasının beldemizdeki şehitlerin bilhassa Filistin'de, Lübnan'da, Suriye'de, Doğu Türkistan'da, Pakistan'da, Afganistan'da, Hindistan'da, Arakan ve Myanmar'da dünyanın her bir yerinde mücadele ederken şehit düşen Müslüman kardeşlerimizin ruhlarına. Yine Türkiye'mizde yıllardan beri terör örgütüyle mücadele veren asker, polis ve güvenlik, güvenlik güçlerimizin şehit olan güvenlik güçlerimizin de ruhlarına hediyeten vasıtaten on beş Temmuz şehitlerimizin ruhlarına, Çanakkale ve İstiklal Harbi şehitlerimizin ruhlarına da hediyeten vasıtaten, ahirete irtihal eden anne baba ve akrabayı tarikatlarımızın ruhlarına, Ümmet-i Muhammed'in ahirete irtihal edenlerin cümlesinin ruhlarına, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş geçmiş ve kâfi ehli İslam ve ehli imanın ervahına, beldemizin zahir ve batın sahiplerinin ruh ve ruhaniyetlerine hediyeten vasıtaten yine hayırlar, bilhassa hayırların refi, şerlerin defi için ve bilhassa Allah rızası için amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.